Alzheimer'ın belirtileri nelerdir? Alzheimer konusunda uyarıda bulunan uzmanlar, bireylerin unuttuklarını unutmaları veya unutmalarını kabul etmemelerinin Alzheimer işareti olabileceğine dikkat çekiyor. Nöroloji uzmanı Profesör Doktor Oğuz Tanrıdağ, kişinin birkaç dakika önce söylenilenleri duymamış gibi yeniden sormasının veya kendi söylediklerini unutarak tekrar etmesi durumunun da Alzheimer için tehlike işareti olduğunu vurguluyor. Kadınların erkeklere oranla daha fazla Alzheimer hastalığına yakalandığını belirten Profesör Doktor Oğuz Tanrıdağ, kronik depresyonun Alzheimer riskini iki kat artırdığını, alternatif tıp yöntemlerinin Alzheimer'a çare olmadığının altını çiziyor. Nöroloji uzmanı Profesör Doktor Oğuz Tanrıdağ, Alzheimer hastalığına yol açabilen ve bir kez bile yaşanması durumunda dikkat edilmesi gereken unutkanlıkları şöyle paylaşıyor. 50 yıldan beri sahip olunan ve son yıllarda içinde yaşanmayan ev ya da evlerin var oldukları veya nerede oldukları unutuluyorsa, gündelik olarak sık kullanılan eşyaların yerleri hatırlanmakta zorluk çekiliyorsa, 15-20 yıl önce ölmüş bir cumhurbaşkanı şimdikiyle karıştırılıyorsa, daha önceden iyi tanınan ve ölmüş oldukları da bilinen insanlardan yaşıyormuş gibi söz ediliyorsa, 5-6 kadar çok fazla sayıda olmayan torunların adları ve yaşları karıştırılıyorsa, yukarıda sayılanlar söylendiğinde unutulduğu kabul edilmiyorsa bu belirtiler Alzheimer için önemli işaretlerdir. Sağlıkta gelişen yeniliklerden haberdar olmak için YouTube kanalımıza abone olun.